Çizelim. Şimdi 14 Mayıs seçimlerinin huzur ve güvenli bir ortamda yapılması zaruri. O yüzden önlemler alınıyor. Hükümet de kolları sıvamış durumda. İçişleri Bakanlığı çalışmaları başlatıyor ki seçim bölge güvenlik toplantılarına başlandı. İlki de Erzurum'da yapıldı. Hükümet konağında yapıldı toplantı. Peki hangi önlemler alınacak? Bunun detaylarını da Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy açıkladı.
14 Mayıs seçimlerinin huzur ve güvenlik içinde yapılması için hükümet kolları sıvadı. İçişleri Bakanlığı'nca seçim bölge güvenlik toplantısı yapıldı.
Seçim güvenliği konusu Türk demokrasisi
Erzurum Hükümet Konağı'ndaki toplantı salonunda İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy başkanlığında yapılan toplantıya Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş'ın yanı sıra Erzurum, Ağrı, Ardahan, Bayburt, Erzincan, Iğdır, Kars, Muş, Tunceli ve Van valileriyle emniyet müdürleri ve jandarma komutanları katıldı.
14 Mayıs'ta bütün arkadaşlarımızla birlikte
İçişleri Bakan Yardımcısı Ersoy, seçim halkın seçimidir. Bizim görevimiz vatandaşın özgür iradesini sağlıklı bir şekilde herhangi bir aksiliğe, aksaklığa veya güvenlik zafiyetine meydan vermeden sandığa yansıtabileceği ortamı sağlamaktır, diye konuştu. Rakamlarla seçim günü görev başında olacak personeli açıkladı.
halihazırda 326.387 emniyet personelimiz, 196.197 jandarmamız, 7.000 küsür sahil güvenlik personelimiz, 58.658 güvenlik korucumuz ve 17.209 gönüllü güvenlik korucumuzla beraber toplam 601.000 personelimiz seçim günü görev başında olacaktır.
Ersoy aynı zamanda güvenlik güçlerine yardımcı olmak üzere kullanılacak ekipmanı da anlattı.
Güvenlik tedbirlerine yardımcı olmaları maksadıyla 73 helikopter, 61 İHA İKU, 6708 zırhlı muharebe aracı ve 754 TOMA, 8 uçak, 244 bot gemi de gerek seçim günü gerekse kampanya döneminde görev başında olacaktır.